Düzen, dolap, oyun, ayak oyunu, alavere, dalavere, entrika. Evet, siz bu soruyu iyi bilmeniz lazım çocuklar.
Hile.
Aferin çocuklar, doğru cevap. Evet, son 4 sorudayız. Sorular genel kültürden.
Rezil olduk. Ne yapacağız şimdi?
Demiştim ben size.
Evet, çıkışta artık köfte ekmek yarak.
Bittik biz. Hiç yakışmadı bize.
Asıl pes etmek yakışmaz bize. 30 puan fark var. Bu tam 4 sorunun hepsini bilirsek biz kazanırız.
Görmüyor musun Şirin? Bütün sorular bize özel hazırlanmış.
E tamam, hepsini biliriz ve kazanırız.
Kazanmasak da olur. Önemli olan yarışma.
Ama kazanabiliriz. Hadi yapabiliriz.
Hazırsanız soruyorum. İnsan gözünün yakını görememe kusuruna ne ad verilir?
Hipermetrop.
Doğru cevap.
Ya var ya şu gözlükler ilk kez bir işe yaradı ya.
Bravo Musti. Hadi.
Sıradaki soru. Güneydoğu yöresine özgü ciğerden yapılan kebabın adı nedir? Yavaş bas evladım. O butonun kaç para olduğunu biliyor musun sen?
Bilmiyorum öğretmenim.
E bilmiyorsan niye basıyorsun evladım?
Ama sorunun cevabını bileyim.
Söyle o zaman.
Çatlak kebabı.
Doğru cevap.
Bol soğanlı, bol acılı böyle bostana.
Tamam evladım, anladık, yeter.
Bravo Fettah.
Hadi bravo. İki soru kaldı.
Evet, fark giderek kapanıyor. Sondan bir önceki sorumuz. Bakkal, kasap gibi küçük esnaftan yapılan günlük alışverişlerde kullanılan bir tür vadeli ödeme şekline verilen ad.
Deftere yaz Müzeyyen. Ay başında hallederiz. Tamam abla.
Yine mi veresiye?
Veresiye.
Doğru cevap.
Şu an durum berabere. Geldik final sorusuna. Evet, bu soruyu bilen yarışmayı kazanacak. Soruyu soruyorum. Aşağıdaki saydıklarımdan hangisi tıpta bir tedavi şeklidir? A. Aerobik, B. Yoga, C. Masaj, D. Kemoterapi. Süreniz başladı.
Kemoterapi.
Doğru cevap.
Biz kazandık. Anne biz kazandık.
Aferin size. Aferin benim fındığıma, bravo.
Helal olsun koçum benim be.
Görüyor musun sen küçük ağamı? Zehir maşallah, zehir.
<laughs> Hiç sürpriz olmadı. Hiç şaşırmadım. Tabii kazanacak. Benim akıllı oğlum kime çekmiş? Bana, anneannesine. Beyin tamamen ben.
Şunu biraz daha uzat.
Hangisi, bunu mu?
Evet.
Haklısınız efendim.
Biraz daha uzat ve sivrilt hatta.
Ama biraz fazla büyük olmaz mı efendim? Peki.
Ne konuşuyorsunuz bakayım orada kafa kafaya vermiş fısır fısır? Ha?
Sana olan aşkımı resmediyorum karıcığım.
Ay Adnan, öyle mi? Bakayım. Bu nedir Adnan?
Evliliğimiz Nur.
Bizim evliliğimiz dikenli bir kaktüs mü Adnan? Kahrol Adnan. Sen var ya sen. Sen benim romantik, ince, hassas ruhumu sömüren bir pisişik vampirsin. Vallahi.
Ha, şimdi biraz daha uzat ve adam akıllı sivrilt.
Hakkı haliniz var efendim.
Ha, evlilik diken değildir yavrum. Kazıktır, kazık. <laughs>
Teşekkür ederim öğretmenim.
Ben de tebrik ederim Mehmetcan. Demek ki insan dürüst yollarla da kazanabiliyormuş, değil mi?
Haklısınız öğretmenim.
Hepinizle gurur duyuyorum çocuklar.
Sağ olun öğretmenim.
Sağ olun öğretmenim.
Hadi bakalım geçelim.
Hadi Atatürk'e selam. Şimdi dans. Kazandım. Sen böyle.
Yatırdı mı Hamiyet Hanım Ece'yi?
Yok, 10 dakika izin aldık Gestapo'dan. Oynuyoruz. Ya merak etme, yatırır birazdan.
Mehmetcan yemeğini yedi mi peki?
Ya Sinem, Allah aşkına bir rahat ol ya. Git eğlenmene bak, dalgana bak sen, tamam. Hadi hayatım, hadi canım, hadi bay bay.
Oh tamam hadi. Hay Allah'ım ya. Yemin ediyorum Allah'tan evde kadın var. O da olmasa 3 tane oğlan çocuğu hiç edecek kızımı yiyip bitirecekler ya.
Ya aman boş ver sen keyfine bak ya. Ver oradan bana şarap, ver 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 ver.
Bu istemiyorum ben.
Nasıl ya?
Hayır. Kızım manyak mısın? Sünger oldu bu. Deli misin? Kim kullanacak arabayı? Hadi onlar yürüyecek. Biz dünyanın öbür ucuna gideceğiz. Hayır efendim, yok istemiyorum.
Sinem haklı.
Aman siz de be, ölümlü dünya işte, hop. Hop, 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 hop.
Tamam, bu bir saate Sezen'e de sarar. Demek kalkma vakti yaklaştı. Evet canım. Evet bir tane.
Sinem be. Ben sert mi yapıyorum acaba ya? Ha? Yani sonuçta iyi bir adam be Bülent. Ha? Hele böyle o siyah boncuk boncuk gözleriyle. Ay köpek yavrusu gibi bana melül melül bir bakıyor ki. Yerim ben onu ya. Ben onu yerim, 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 yerim onu ben yerim.
Ye sen onu. Ye annem. Sevgi pıtırcığım benim.
Ayı mı?
Yok annem. Şşt, yok öyle bir şey. Kız kıza dışarı çıktık. Ama racon ne?
Neymiş Sinemciğim?
Alkol kana girdi mi telefonda çantaya girer canım. Anlaşıldı?
Çıkmaz mı?
Çıkmaz.